Arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Kedi fare oynuyoruz. Yanımda Arı Yusuf var. Arı Yusuf kedi oldu, ben de fare oldum. Onunla birlikte bugün kedi fare oynuyoruz. Bakalım hangimiz kazanacak. Hem Arı Yusuf kaybedecek kesin. Çünkü arkadaşlar Arı Yusuf hiç oynamayı bilmiyor. Bir kere bile oynamadı. Ben çok kez oynadım. Çok iyi biliyorum. Atma Ahmet'e. Atma. Ahmet. Atma Eymen. Yok, Ahmet mi diyeyim Eymen mi diyeyim karar veremedim. Eymen de. Atma Eymen. Arkadaşlar ben çok iyi kazanıyorum. Atıyor Eymen. Arkadaşlar atmıyorum. İsterseniz gidin kendi kanalımda izleyin, Arif'in kanalında. Göreceksiniz. Bir kaybediyor. Bir kaybediyor. O bir kaybediyor. Bir kaybediyor. Bir görün arkadaşlar. Bir görün. Kafayı sıyırırsınız. Kafayı. Dersiniz ki nasıl kaybediyor dersiniz. Bu kaybetmek yok dersiniz. Ya arkadaşlar çok kazanıyorum. Atma. Neyse göreceğiz arkadaşlar. Ben kazanacağım bu yarı. Hayır ben kazanacağım. O zaman görelim. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Ay şu anda başladık. Ama benim kazanacağımı itfaiye bile bilirim. Ama bak Eymen, aşağıdaki abone ol yazısını ben yaptım sana. Yani nereden yaptım bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, abone ol sayısını o yaptı aşağıdaki. Onu da beğendiyseniz like atıp bunu gösterebilirsiniz. Yok, like atıp göstermesinler. Abone olup göstersinler. Allah'ım yarabbim. Benim yavrucaklar burada. Yavrularım yani. Hadi ben çıktım. Görüş, göreceğim seni. Görür görmez işini bitireceğim. Ha ta, ha ha tabi tabi. Hala gördüm seni. Gel buraya. Ona yine ne yaptın sen? Bununla senin kafanı parçalayacağım. Ha ha tabi tabi. Bir o demiri de karşıma çık korkak tavuk. He he tabi tabi ka karşına çıkacağım da. Ama biz şuraya gidelim hemen. Bir varıp kaçarım şuradan. Ha tamam, muz arayayım, koş koş koş. Yakalayacağım seni. Geri ver muzumu. O muzu alem benim için veriyordu ya. A Acıştırımımı çağırdın, yiyeceğimi çağırdın. Onun için ben çok uğraştım. Ver o yemeği bana geri. Vermem. Benim yavrucaklara gerekir bu. Onlar benim için çok uğraştılar ama benden uğraşmadılar. Ver o yemeği bana. He he tabi tabi. Aa! Ver dedim. Kaçtık oh oh. Ye şunu hemen ye. Geldim al. Oo kaçtık arkadaşlar, çok iyi. Ama ay yak hemen. Koş koş koş. Gel buraya. Şimdi senin kafanı indireceğim bunu. İndiremez ki, indiremez ki, indiremez ki, indiremez ki. <laughs> Kaçtım arkadaşlar. Bu oyunu bilmiyor. Resmen bu oyunu bilmiyor. Ben oyunu çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar bak şimdi Ahmet Eymen şuradan Eymen'i birazdan şurada vuracağım diye. Eymen diyecek sen çok iyi oynuyorsun diyecek. Ha ha tabi tabi. Ay başım döndü benim. Oldu böyle ya. Arkadaşlar Eymen'in ekranında tükürük var şu an. Yanlışlıkla tükürük attım. Ya Allah'ım yarabbim tükürük atmış. Tükürük var ama siz göremiyorsunuz. Çünkü bu ekrana girmedi. Siz sadece ekranı görüyorsunuz. Ay vurdum. Fena vurdum. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Aga. Aa, tekrardan vurdu. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Öldüreceğim seni. Kaç hemen. Hemen hemen eve gitmem lazım. Koş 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 ay, ay tamam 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 ay, ay ye şunu hemen. Allah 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 Allah. Yok artık koş. Tamam orada. Şimdi sessizce arkasından duranmam lazım. Neredesin ya sen? Şöyle görmedi arkadaşlar beni. Resmen görmedi. Şuradan hemen süt ararım kaçarım. Sen süt ararım diyorsun, mutfakta bir yerde misin? Yo yo hiç mutfakta değilim. Yo yo bak mutfağı boş yere. <laughs> Vay mutfaktaymış. Neredeydi benim sopam? Neyse sana tokat yapıştıracağım. Ben sopamı nereye koymuştum? Kaç kaç kaç. Ben hemen kaçayım bu sopasını almadan. Sopasını arıyor hala baksana. Ana aldı sopasını. Neredeydi benim ev yoru? Ha. Tamam buradaydı. Sopasını hala aldı. Daha beni takip etmeyi bilmiyor. <gasps> Ben koşayım hemen sopam. Koş koş ha tamam buradaymış olan. Hop geldim ben geldim. Yiyin şunları yavrularım. Ya ben senden daha iyi oynuyorum Ali Yusuf, kabul et bunu. He he tabi tabi. O benim süsümde Ali Yusuf. Ya Ari Yusuf illa böyle vuracak mısın bana? O tabancayla o şeyle. Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm, Allah'ım sabır ver ya Rabbim, bana daha vurmayı öğrenemiyor, yakalamaz ki. Hadi ki ben şunu arayayım. Koca paketi geri ver. Aa! <laughs> Arkadaşlar baksanıza ya. Allah'ım ya Rabbim. Kim kazandı? Bakayım ben bir.
Aa, tekrardan doğdum. Doğdum. Hem de büyük pakette doğdum. Abi bu yarışı ben kazanacağım. Ya ben kazanacağım. Göreceğiz. Göreceğiz. Saniye de çok az. on sekiz on yedi oluyor. O saniye az mı? Aa, tamam kaçtı. Dalmış ve hala hiç kimse sayı getirememiş. Ben sayı getiririm ya. Bakalım kim getirecek sarıyı. Herkes sıfır sıfır hala. Mustafa bitti. Kim kazandı sonuçlar? Oo, ben kazanmışım. Ya nasıl ya? Ahmet Eymen Tümer en önde. Ya nasıl ya? Nasıl kazandın sen? <laughs> Arkadaşlar ben kazanmışım. Nasıl kazandın? Neyse şimdi kedi benim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de Ali Yusuf kazanabilir. Ali Yusuf hiç iyi oynamıyor çünkü ya. Arkadaşlar ben kedi de iyiyim, farede de iyiyim. Az önce kazandım, şimdi de kazanacağım. He he tabi tabi. Şimdi ben şöyle gideyim. Oo, kafamda. Oo, yardımcı mı var? Yuk yukarıya papağan göndermişsin bu arada. Yiyecekleri dokunmaya çalışıyor papağan. Ben onu bir vururum ya. Papağan göndermişsin yardımcı olarak. Yo, ben yardımcı falan göndermedim. O papağan da galiba yemekleri istiyor. Lan lan sen geldin mi? Al, al lan tokatı. Al lan. Osmanlı tokatımı bir geçireceğim sana. Kediden karma Osmanlı tokatını sana göstereceğim oğlum. Al lan. Yo, Osmanlı tokatı işlemiyor buna. İçiremez bana Osmanlı tokatı. Senin Osmanlı tokatın en az kendine gider. Gel lan buraya. Bak minik minik kaçıyor bak. Koca paket almış minik minik kaçıyor. Onu nasıl taşıyor ya? Gel lan buraya. Al Osmanlı paketi. Aa! Ay nasıl gitti ya? Önüne gitmiştim. Gel buraya. Ya bu koltuğu çeksek şuradan. Diyorum sahiplerim ama çekmiyorlar Allah'ım yarabbim. Çekmedileri için fareyi yakalayamıyorum. Neyse bu şey benim işimi görür. Oh tamam. Bu şey benim işimi görür arkadaşlar. Gel buraya. Hop. İşini bitireceğim. He he tabi tabi. Yeter artık ya.
Ben bunu öldüreceğim. Al hadi al gel buraya al. Al muzu. Ver o muzu bana. Ver o muzunu bana. Vermez. Verirsen öldürmem. Vermezsen öldürürüm. Ha, bak vermedin, öldürdüm seni arkadaşlar. <laughs> Vermezsen öldürürüm demiştim. <laughs> Vermedi, ben de onu öldürdüm. <laughs> Ya keşke verseydim. Verecektin oğlum. O geçti, o zaman geçti. Neyse arkadaşlar. Bir zaman bu şeyi bir yakarım, yeni şey bulalım kendimize. Bu orada o, o şey çok olağanüstü değildi. Ha tamam, bu uçuruyor bizi değil mi? Uçuruyor mu? Gazı var mı? Bekle bir deneyelim. Şurada bir deneyelim. Ha tamam, gazı varmış. O çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Ben şimdi seni uçarak yakalayacağım. Uçan kedi geliyor. <laughs> Uçan kedi mi geliyor? Evet, uçan kedi geliyor. Ana bu tabaklar çok kedi gidiyor ya. Aa bu tabakları fırlatabiliyormuşuz. Ay düştü düştü. Arabanı var. Gel buraya. <laughs> Gelsene gelsene, atamıyorsun bak tabağı. Iskara ıskara. Şimdi ıskaramıyor. Ya niye atıyorum ben bunu ya? Iskara ıskara ha gittim ben ya. Şuradan atamıyorum hiç tabağı. Hop. Ya boş yere attım tabağı da. <laughs> Ya arkadaşlar. Ay gel buraya. Kenardan kaçmaya çalışıyor bir de, haine bak haine. Oo bir daha öldürdü ya. <laughs> Arkadaşlar Osmanlı tokadımı geçiririm. Kafasına geçiririm oğlum. Benim Osmanlı tokadım o şey denilmemiş Osmanlı tokadı diye. Osmanlı'dan kalma tokadı bir geçiririm. Bununla da bir geçiririm. Olağanüstü ha. Allah'ım yarabbim, olağanüstüymüş de. Tabii olağanüstü. Gel buraya. Ar. İşini bitireceğim. Yeni şey arıyor bak. Gel buraya. Gel. Gel. Ben niye bunu vuramıyorum ya bir türlü? Ne oldu senin Osmanlı tokadın bu sefer işe yaramıyor mu? E, getirecekti ama bu sefer galiba Osmanlı tokadı bozulmuş. <laughs> Dalga geçme benimle ya. Osmanlı tokadın yılları geçmiş oğlum kardeşim, yeni teknolojiler gelmiş. O Osmanlı tokatı dediğin yeni teknolojiler gelmiş ondan ya. Bak yeni kapı varmış. Gel buraya. Lan nasıl kaçtın sen? Uzman uzmanız. Allah'ım ya Rabbim, uzman da. Uzman da. Ya. <laughs> Aa, çok komik. Senin bu arada kapını kapatabilirim bunlarla. Ana burasını kapatmışsın. Düşünsene çıkamıyorsun.
Şu an bir sayı öndesin benden ya. Öndeyiz öndeyiz. Senin işini ben bitireceğim. İlk yavrunu bitirdin ama ikincisini bitiremeyeceksin. Gel buraya. Ha. Yakalamadı ki. Iskara ıskara ıskara. Yeter artık ya. Arkadaşlar bir siz de bu videoya like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti? Ha tamam gördüm. Geliyorum Bekir oraya. Sen daha çıkmayı öğrenemedin ya. Uf. Çıkamıyorum bir türlü. Neredesin söyle. Hay! Gel buraya. Osmanlı tokadı işleyemez ki. Osmanlı tokadı işleyemez ki. Yastık fırlattım. Aa, Osmanlı tokadı tek yastığı mı fırlatabiliyor? Yo yo Osmanlı tokadı yastığı fırlat. Sonuçlar. Oyun bitti. Kim kazandı? Yine ben kazandım. Ya. Arkadaşlar yine ben kazandım. Gördüğünüz gibi yine Star bir on var ve sıfır puanda yine ben öndeyim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Arıyorsun çok kötü oynuyor bildiğiniz gibi kaybetti. Em, em, bu videoda like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye.